Merhaba arkadaşlar. <clears throat> A5000 ve Genus 1 Genus 2 için yükleme setimizi nasıl yükleriz adlı video. Arkadaşlar, setimizde size gelen şu şekil bir dosyalar var. Bakın gördüğünüz gibi şu iki dosyayı, şu register ve FSM Sound dosyasını klavyenin user bölümüne kopyalıyoruz arkadaşlar. Şu iki dosyayı, gördüğünüz şu iki dosyayı. Şu efekt dosyasını efekt olarak yüklüyoruz. Videosu yoksa atarız. Bilmeyenlere videosunu atarız. Bu efektini de yüklüyoruz. Geriye kalan şu 3 CPF dosyasını arkadaşlar Yamaha YEM programımıza import ediyoruz arkadaşlar. Yamaha YEM programımıza şöyle import ediyoruz. 18'in üstüne tıklıyoruz. Bunun LSB'sini yapmak için 18'in üstüne tıklayıp şöyle şuradan LSB Change'den 18 numaralı dosyamızı 18'in üstüne getiriyoruz. Gördüğünüz gibi 18. 19 19'un üstüne getiriyoruz. 20'yi de 20'nin üzerine getiriyoruz arkadaşlar. Her yaptığımız işlemde şöyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, örnek diyelim. Şöyle getireyim. Şuraya basıyoruz. Mesela 18'i yaptık. Basıyoruz buraya. Save diye bir işlem çıkıyor. Save'e basıyoruz. Direktmen kaydediyor. Üçüne de aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Daha sonra çıktı olarak <clears throat> tabii kendi setinizde buraya atıp aynı işlemi uyguluyorsunuz. Çıktı olarak da arkadaşlar şurada şeyiniz, cihazınız gözüküyor zaten. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın hepsi yeşil oldu, gördünüz mü? Şuradan arkadaşlar şu işlem bittikten sonra save diyoruz arkadaşlar. Save diyoruz. Save ediyorsunuz, cihazınıza yüklüyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Hadi kolay gelsin.